Siz ne kadar katkı verirseniz o kadar sizin olur anlayışıyla yeni bir anayasa yapım süreci Konya'da başlarken halkın temsilcileri de kameralarımıza konuştu.
Türkiye'de siyasi partilerin kapatılması ile ilgili süreçleri tartıştık. Şu anda gelinen noktayı tartıştık. Şiddetle bağlantısı olduğu ifade edilen, iddia edilen partinin durumunu tartıştık.
Adalet ve Kalkınma Partisi Karabük Milletvekili Uzlaşma Komisyonu üyesi Mehmet Ali Şahin, Hazreti Mevlana'nın dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım sözleriyle süreci değerlendirdi.
Türkiye'de silahlı kuvvetler idareye el koymuştur. Onların gözetim ve denetiminde anayasalar yapılmıştır. Halkın katılımı falan hiçbir zaman öngörülmemiştir. İşte bunlar referanduma da gitmiştir ancak referandumda hayır demek yasaklanmıştır.
Dört siyasi partinin 5 temel husus üzerinde anlaştığı bu biliniyor. İçeride de vurgulandı.
Evet.
Bunlardan bir tanesinde bu anayasayı bu meclisin yapacağı söylendi. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Bu parlamentoya halkımız böyle bir sorumluluk yükledi. Çünkü seçimlere doğru giderken başta iktidar partisi AK Parti olmak üzere ana muhalefet partisi ve diğer siyasi partiler halka yeni bir anayasa vaadinde bulundular, söz verdiler. Şimdi seçimlerden sonra da bu sözümüzün arkasında durmalı ve madem ki yeni bir anayasa vaadinde bulunmuştur siyasi partilerimiz ve halkımız da böyle bir parlamento aritmatiği ortaya koymuştur ve üstelik hiçbir siyasi partiye de tek başına anayasayı değiştirme veya yapma yetkisi de vermemiştir. Gerçekten Türkiye'nin uzlaşmayla ve toplumsal mutabakatı yakalayarak bir anayasa yapmasının gerekliliğine inanıyoruz. O nedenle işi zorlaştırmak değil, kolaylaştırmak yanlısıydık. O nedenle biz de 3 kişi bildirdik. Ben de onlardan biriyim. Diğer arkadaşlarımızla birlikte şu anda uyum halinde çalışıyoruz diğer üyelerle beraber. Tabii Nisan'ın sonu, Mayıs'ın başı itibariyle kamuoyundan gelen bütün bu görüşleri, verileri, önerileri de değerlendirerek yeni anayasa yapma sürecine başlayacağız. Yazma değil.
Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi Faruk Bal, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giriş sürecini Osmanlı'nın millet bütünlüğünün bozulmasına benzetirken 60 darbesinden sonra yapılan anayasanın Türkiye'ye bol, 80 darbesinden sonra yapılan anayasanın ise dar geldiğini belirtti.
Osmanlı'ya 1856 tarihinde Paris Antlaşması ile evet Osmanlı bir Avrupa devleti olmuştur şeklinde bir anlaşmaya imza attılar. Daha da devamında Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü de biz koruyacağız taahhüdünde bulunmuşlar.
Şimdiki Avrupa Birliği'ne girmeye benzemiyor mu?
İşte yani evet, çok erken sordunuz. O zaman Osmanlı ya dediler ki sen ıslahat yapacaksın. Osmanlı da ıslahat yaptı. Bu Kanuni Esası 1876 tarihindeki Kanuni Esası o ıslahatlardan bir tanesidir.
Yani milli ve manevi değerlerimizle devletin değerlerini bağdaştırabilen bir anayasa yapmamız lazım. Cumhuriyet değerleriyle demokrasi değerlerini bağdaştıran bir anayasa yapmamız lazım. Devlet organlarını birbirleriyle çatıştıran değil, hizmette yarıştıran bir anayasa yapmamız lazım. İnsan odaklı, insan şeref ve haysiyetini ön planda tutan bir anayasa yapmamız lazım. Bireysel hakları evrensel standartların üzerine çıkaran bir anayasa yapmamız lazım. Elhasılı velkelam biz bize bir anayasa yapmamız lazım.
Peki.
Barış ve Demokrasi Partisi Diyarbakır Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ise resmi dil ve tek bir bayrak altında yaşanılması gerektiğini belirterek ülkenin bir savaş ortamı içinde olduğunu söyledi.
Evrensel insan hakları kriterlerine uygun bir anayasa ihtiyacı var. Bunu vurguladı. Bu ihtiyaçta hemfikir olmayan yok.
Gören görmek istediğini görürmüş de ben ondan dolayı sormak istedim ama siz Kürt meselesi dediniz. Evet. Kürt meselesi ya da Kürt sorunu var mı?
Olmaz olur mu? Bu ülkede 30 yıldır süren bir savaş var. Demek ki ortada böyle bir sorun var.
Yaşananlar savaş olarak mı tabir ediyorsunuz?
30 yıl süren ve savaş uçaklarının kullanıldığı bir şeye çelik çomak diyemeyiz herhalde. Ortak bayrak ama onun dışında örneğin kendi ana dilinde rüyasını gördüğü, ninnisini dinlediği ana dilinde eğitim görme hakkı. Bunu Kürtler bir başkasının hakkından istemiyorlar.
Peki bayrak aynı bayrak altında dediniz de merak ettiğim için soruyorum.
Doğuştan
Kırmızı beyaz hani bayrağımız var. Onun dışında yine kullanılan bayraklar var. Yanlış değil mi peki? Tek bayrak kırmızı beyaz olması gerekmez
tabii ki diğer sorunlar çözüldüğü zaman kimse bayrağı ve ortak vatanı tartışmıyor zaten. İşin tersine
mi? Hangi maddelerde işte ya da ne madde eklenmeli ki bu sorunlar tamamen ortadan kalksın? Ama tamamen.
yani
Ana dil gelsin mesela örnek.
örneğin işte devletin dili Türkçedir yerine resmi dili Türkçedir dersin ve kendi dilinde eğitim görmek isteyenlere, öğretim görmek isteyenlere bu hakkı tanırsın.
Türkçeyi kullan.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek de Anayasa Platformu'nun Konya'da başlamasına vurgu yaparken herkesin taşın altına elini koyması gerektiğini ifade etti.
Çok farklı bir çalışmayı şu anda yaşıyoruz. Anayasa platformunun böyle vatandaşa fikrini sorması, TÜRKİYE KONUŞUYOR başlığıyla toplantılar düzenlemesini ben çok olumlu buluyorum. Sivil anayasa, yeni anayasa yapımına ciddi önerilerin ortaya çıkması, katkıların ortaya çıkması, onu bekliyoruz. Bizim de belediyeden hukukçu arkadaşlarımız falan da platformda şu anda burada bulunuyorlar. Görüşlerini ortaya koymuş olacaklar. Çok güzel bir çalışma. Ben meclis başkanımızı ve yeni anayasa çalışmasını yürüten anayasa uzlaşma platformunu tüm milletvekillerimizi tebrik ediyorum.